Madam President,
Ooh, Madam President, we know how man and pull of it.
it's now clear that Menendez intended captured the broadcast
Oy, oy. Yine teyzeler konuşuyor. Ya ben bunu oynamış mıydım? Ya izlemiş miydim hatırlamıyorum.
Trojan horse.
Ha tamam, Odysseus Trojan Horse sokmuş içeriye. Menendez yine sikertmiş bilmem ne.
the
Celerium Device bilmem ne. Çok sikiksiniz abi.
compromising our entire military satellite infrastructure.
Sikiksiniz yani. Bak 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 bak.
Bad news is, the drone
Adam oraya hücre nöron ağı döşemiş.
he's piggybacking on communications
<laughs> Lan oynamayalı bayağı oldu arkadaşlar ben bunu.
What are our options?
İşte bu zaten son dublajlı bölümlerden kaç son...
There is some good news.
Bir dakika. Bari videonun tamamını izleyeyim de neymiş bu sinyalin kaynağı?
We've traced
Haiti.
Haiti!
JSOCs in the sky.
Ben burada değil miydim zaten ya Haiti'de? Değildim herhalde. Lan oğlum bölümün ortasındaydım ya. Ben ne gerizekalıyım. Boşu boşuna izledim de. Oha bu ne aga, bu ne aga. Oo bu bölüm hatırladım. Oo burası çok zahmetliydi lan. Zordu bayağı yani. Neyse kolay gelsin artık, ne yapalım. Şu hayvan ol hayvanları indirecek miyiz? Oo. Bir şey indi aşağıya. Bir boklar indi ama. Ben öleceğim yine ama ne diyeyim artık. Hop kardeşim bana. Ateş etmeyin, ateş etmeyin. Ateşi yavaş edin. Hop. Bye bye, bye bye. Ananı sikeyim, ananı sikeyim ya. Of. Sakin abi, sakin. Oo düşman. Oo ya tepede RPG var amına koyayım. Böyle hayvanlar var. Ben hala içeri geçeyim. Oh. Ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Al şunu. Ananı sikeyim ya. Kendi bombamla öldüm. Ben sikeceğim böyle işi. Dur lan birazcık daha sakin oynayayım. Ay, ay. Biraz adam gibi <clears throat> Haiti'ye baskınımızı yapalım. Daha başlar başlamaz öldük anasını satayım. Ben neden Grenade Launcher'da açmışım ki bunu? Oo sniper. Kaç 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 kaç. Hiç hoş değil bunlar. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil, hiç hoş değil, hiç hoş değil. Burada bazuka pislik var. Bir pislik bazuka var. Oo indir şunu, indir bunu da indir. İndir, indir. Oo roket sikiyordu belamı. Helal olsun kardeşim. Müthiş vuruyorsunuz. Ananı avradını sikeyim. Sakin ol. Dur ya, öldüreceğim adamları şimdi. Aa! Olmadı bu. Hiç yakıştıramadım. Aksesimiz var. Aksesimiz var. Hop. Bay bay. Şimdi şarjör doldur. Canım full zaten. Sakin olalım. Akses nerede? Akses arkada mı? Aksese nasıl aksesleyeceğiz oradan? Buradan mı insek lan? Ben şuradan bir iniş yapsam mı acaba? Şu menzilimde varmış düşman. Oo, sikertiyorlar, helal olsun.
Biz daha ne yapalım yani? Hop. Bye bye. Güzel. Şuna bir access. Hadi bir access abi. Hadi kardeşim. Selam. Force open. Yardır kardeşim be. Helal olsun. Nereden çıkardın onu? Çözemiyorum ben seni ya. Oo, çok güzel. Kinetic Online Weapon System. 3 to target. Oo, targetimiz var lan. Ananızı siktim sizin. Gelin bakalım. Ha ha ha. Piç evlat. Gel. Lip. Ah, güzel güzel güzel. CPU. Gel kardeşim, sıkıntı yok. Ben nereden gideceğim? Buradan mı gideceğim? Oo! Lan nasıl öldüm, dipçik yedim hemen ya. Abi of, çok kötü oynuyorum gerçekten ben oyunu şu anda. Zaten uzun süredir FPS oynamıyorum. Finaller derken boku yedik yani. Oyunlarla aram hiç yok. Oh bari buraya vermişler. Güzel. Ne yapıyormuş şimdi bu? Bir test edelim arkadaşlarım. Ha, böyle düşmanları şey yapabiliyor muyuz? Güzel bir şeye benziyor ama. Seç bakalım. Hoppa. Ne yaptım lan? Ne yaptım lan? Çok saçma bir şey yaptım ama. Oha. Bu bizden mi geliyor? Oha! Çok iyiymiş lan. Boşu boşuna kullandım. Hiç olmadı bu şimdi. Neyse, önemli değil. Siktir et. Sağlık olsun arkadaşım. Of. Hemen sikmeyi biliyorlar ya. Gel bakayım buraya. Gel. Bye bye. Hop. Kim vurdu yine beni? Sen vurdun. Gel. Buyur. Bye bye. Var mı? Oo, tepede adamlar varmış. Oo. Bayağı fena. Ananı <laughs> Ya birazcık daha düzgün oynamam lazım. Delireceğim. Dur. Alayım şunu yanıma. Bir dakika arkadaşlar. Mikrofonu alayım ve tekrardan başlayayım. Bu sefer target'i... Ya abi her şeye checkpoint koyuyorsunuz. Gelin bakayım buraya siz. Piçler. Hop. Bye bye. 1, 2, 3, 4, 5. Kaldınız mı lan? He? Kaldınız mı? Her boka checkpoint koymayı biliyorsun kardeşim. Gel bakayım. Gel gel gel. Steady'ymiş. Sikerim steady'ni. Adam kalmadı lan ortada. <laughs> Ya. Gelin bakayım buraya. Güzel. Basalım mekanı. Aksesini. Yerim aksesinizi sizin. Oo, keep moving. Ne merdiveni lan? Nereye çıkıyoruz? Oo, buraya çıkıyoruz. Buraya buraya koştur. Sen kimsin kardeşim ya? Sen kimsin ya? Gelin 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 gelin. Sık. Salaklar, beni görmüyor musunuz? Oo, oyalıyorlar bizim adamlar lan. Şimdi gelin bakayım buraya. Oo, yeni bir checkpoint daha. Oo oo oo. Bu hiç hoş değil. Bu hiç hoş değil. Hoppa, güzel patlattım. İyi bir checkpoint daha. Şöyle eğileyim. Şöyle bir seks yapayım. Oo. Başka var mı? Sen varsın. Ateş edemedim. Gel. Anan sikeyim ya. Çok küfür etmeye başladım yine. Bir şeyler tarıyor ama. Hah gel. Hop hop. Oo, fazla damage yedim. Oo, yine çok gereksiz vuruyorsun beni ya.
Aa! Olmadı bu. Yeni bir tane aksesim mi var lan benim? Ben onu mu kaçırmış mıyım? Aksesim var benim lan. Bir dakika, aksesim var oğlum benim. Aksesim varsa... Oo. Güzelce yere checkpoint vermişsiniz de. Şimdi ben yine hop bye bye. Şöyle. Bundan sonra düzgün oynayacağım arkadaşlar. Şimdi izleyin mesela şöyle. 1 2 3 4 5 6 7. Kaldınız mı? Kalmadınız. Güzel. Şimdi 3'e basacağız. 3'te şuraya hedef. Hadi bakalım Kinetic Strike'ı şimdi gel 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 gel. İzle izle. Gel ateş et bana hadi. Oo! Oo, patladın mı? <laughs> Ay canım. Aha siktir, bir tane daha varmış. Ana sikim ya. Üf. Bileydim. Onu da şöyle halledelim. Bom. 5 gel. Boom noob tube. Boom noob tube. Güzel. O tamam, zorluk mekanı. Güzel. Şimdi yandan yandan gel. Güzel. Hop şunu indir. Bir tane daha mı var? Gel bakayım. Selam. Bir checkpoint daha. Checkpointleri doyamıyoruz. Ah. Oo, bak bir dakika abi bak. İşte böyle ateş olayının. Oo bir dakika, niye offline lan? Ha zaten gerek yok. Oo bir dakika, offline niye offline'ladınız ya? Ben içeriye ateş ettirecektim. Neyse önemli değil. Müzikleri duyuyor musunuz? Güzel. O bunlar inmek bilmiyor. Oo güçlüler lan bunlar. Bu kardeşleri iyi. Ben bunları dışarıdan saldıracağım. Şöyle ki arkadaşlar. Bu sniper'ın maharetleri saymakla bitmez. Yani çat diye indiriyor vallahi hiç acımadan. Ulan adam kalmamış ki içeride. Gel. Aa selam. 1 2. Abi dayanamıyorsunuz ki yani. Tek seferde gidiyorsunuz. Bu sağlam bir mermi. Şimdi puşluk mu yapsam bir tane? Gel puşluk yaptım. Gel. Oo benim de ekranım gitti. Bye bye. Bye bye. Oo. Lan kendi adamı vurdum. Canım sen ne yapıyorsun? Ölsene. <laughs> Hop. Bu neymiş? Oo. Değişik bir silah. Birazcık da bununla takılalım. Target Finder'ı siktir edin arkadaşlar. Aslında ihtiyacım olacak gibi Target Finder'ı ama biraz hata ettim gibi geliyor ama önemli değil. Yani güzel. Hop. Aa bombam kalmamış lan. No, ne diyorsun lan? Oğlum ben bak savaşırken sana bakamam. Katastrof ediyor. İyi tamam ya tamam. Al satayım. İşiniz gücünüz Menendez. Gel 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 gel. Pop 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 pop.
Evet. Dublaj da çok fena oldu geçen bölümlerdeki ya. Valla. Umarım bu bölümde sesi gelir de yani. Hop bye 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 bye. Güzel indirdim. Şimdi şöyle Target Finder. Dur lan, şu Target Finder'liği merak ettim. Ya bu da hiç fena değilmiş gibi ama. Bakalım deneyelim. Hop şöyle al. İyi iyi. Bu silahı da sevdim. Kaliteli. Kim ateş ediyor lan oradan? Nereye gideceğiz anasını satayım ya? İşimiz gücümüz adamları öldürüyoruz. Oo, dronların yeri. Hassiktir ya, bu tehlikeli mekan.
Positions! Maintain fire on the lower level!
Tamam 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 tamam. Okey, merak etme. Tamam. Merak etme, onları yaşatmayacağız. Hadi abi bunu kullan. Hadi bunu kullan. Neden kullanamıyoruz lan? Oo, checkpoint. Oo, adamın ağzına sıçmaya geldik beyler. Yay. Yay. Oo oo oo. Bomba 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 bomba. Yoksa öldüm. %100 öldüm yani. Ay siktir ya. Anasını satayım. Don't let them breathe diyorsun da yani. Halimiz kalmadı. Hangisi bizden hangisi değil onu anlamadım ki. Bizdenmiş lan bu. Amına koyayım. Low ammo'nuzu sikeyim sizin. Mermi bırakmadınız bende. Gel bakayım. Gel pampa. Gel pampa. Gel pampa. Hoppa. Güzel. Oo, bu da iyi. Bu da iyi. Bak bak bak. Temiz abi işte. Ateş. Hop. Bunu al.
Main effort has located broadcast source.
Güzel.
SC1, say status.
Ya aslında böyle daha keyifli biliyor musunuz? Bir de fast mag. Oo, baksana da şuraya. Katliam.
Mobile checkpoint responsibility.
Acımıyorum. Hoppa bıçak.
I want this place locked down.
Bıçak attık. Hızlı mag. Güzel. Harper'a bir şey yapamazsınız lan. Hah şimdi. Nereye geldik? O 44 mermi. Oha lan, burası neresi anasını satayım? Wall Street binası gibi. Bir de Haiti'de olacağız ha. Ne Haiti'ymiş arkadaş. Oo, ağzına sıçıyor. Al şunu. Güzel. Oo. Bu neden bu kadar hardcore bir görünüşlü? Bye bye. Kendi kendine mermi gidiyor lan. Oo evet, yavaş yavaş gidiyor. Tamam. Oo, bunu değiştirmesi yarım saat olacak şimdi. Hoppa bıçak at. Bıçak at piç. Anasını atamadım bıçak ya. Al şunu yakala. Al şunu yakala. Hoppa güzel. Güzel güzel. Tamam, bu iş görür ya. Lan ben sürekli iş görür deyip deyip atıyorum çöpe de silahları. Hop bomba. Ya çekilsene. Aa düşman mı lan bunlar? Değilmiş anasını satayım. Benim adamlarmış. Sen kimsin? P.O. Green. Sikerim P.O. Green'i ya. Heh. Gel. Hoppa selam. Hop olmadı.
Shut down the transmission.
Bu yaşıyor mu hala? Ne yaptık? Drone kontrolü kapatmam lazım. Nereden kapatıyoruz? Buradan kapatıyoruz. Arkadaşım güzel bir şekilde yaz.
My console crashed.
Drone.
What do you got? Can you get in?
Ulaşamıyor muyuz lan? Neden yapamıyoruz oğlum?
Menendez is transmitting a live webcast.
Allah Allah, bak altyazılar birlikte. Oo Menendez kardeş.
And we all pay for it. Vay vay vay. Oğlum adam böyle 5 tane ekranda olunca daha güzel gözüküyor. Oo. Los Angeles hangi lan? Absürt materyalizmin bayrağını taşıyan yer miydi?
I'm locked out. Can you hack into the system?
Patlatmışlar. İyi yapmışsınız.
We're fucked.
Anladım. <laughs> Adam troll ya. Baştan aşağı troll yani. Madam President, I could have buried you in million times over. <laughs> Gerizekalı ya. Baksana şu güzelliğe ya. Bir Vaas bir de bu yani. Vaas'ı da severdim.
The drones are being controlled from Haiti. What?
Çok hızlı konuşuyorsunuz lan.
There's nothing more we can do. We cannot regain access to the drones.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam, merak etme, biz o aksesleri yapacağız. Oo valla. Ben anlamıyorum ama ya. Çok çelişkili konuşuyorsun kardeşim.
Ready to strike New York.
Bu kadar güzel şeyler söylüyorsun ama sikertiyorsun. Oha. Anasının amı. Oy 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 oy.
What the fuck?
Geçmiş olsun.
He self-destructed the drones.
Ahaha. Oha. Amerikan anasını sikti adam şu anda. Bütün her şeyini mahvetti yani.
You cannot stop us now.
Stapas derken senden başka kim olacak abicim? Sen reissin. Hadi bakalım. CORDIS Die. CORDIS Die. Hadi abicim çok hızlı. <laughs> Cam mı yerdekiler? Gazete de var. Yok. Fotokopi. Ulan fotokopi makinesi mi bu? Değil. Hadi bakalım. Çok güzel. Piksellen abi sen de. Oh ne güzel. Hadi bakalım hareket edelim. Nereye hareket ediyoruz geri zekalım benim?
Section, we got a body, one of ours.
Hop.
He's been stripped of his uniform and kit.
Aa ceset mi?
Wait! Don't move him!
Bir dakika. Geri zekalılar ya. Oy. Selam. <laughs> Ceset üstümüze düştü lan. <laughs> Geri zekalılar ya. Abi aptallar ya. Bir tane bizim adamımızın üniformasını görüyorlar. Adamın üstüne bas. Ne lan? F. Bakalım hadi bunu alalım. Her seferinde yeni silah. Ben artık bu yoldan ilerleyeceğim.
It's Menendez. He's trying to cover his escape.
Gel kardeşim.
All stations, this net.
Gel.
All checkpoints detain anyone attempting to leave AO, even those in uniform.
Hoppa bay bay. Abi Harper gibi adam bulamazsınız ya. Vallahi arasanız bulamazsınız. <coughs> Of. Kerttiler ya. Oha ne oldu lan, herif içine girdi. Bir şey oldu oğlum, ben anlamadım. Oo, oğlum adam kasaya girdi lan, ben giremiyorum ama işte ya.
Push checkpoint 4's location.
Abi ondan sonra diyorsunuz Menendez neden yanıyor abi? Adam teknoloji. Oo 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 etraf sallanıyor amına koyayım. Oo burst fire mıydı bu? İyi değil. We are on the same team man.
Checkpoint 4 is down. We need to move.
Oo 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 checkpoint de gitti. Oğlum her şey gidiyor lan. Of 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 of. Bayağı yarıldı ortalık. Sağlık olsun. Ya abi hızlı hareket edelim o zaman arkadaş. Ben kaçarım ya. Tabana basıyorum. Siktirin gidin. Ah şöyle. Güzel. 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 Of ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. Çok güzel. Ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. FPS'm düştü amına koyayım ya. Kaç kaç kaç. Of çok kötü öldüm ya. Kafayı yedim herhalde darbeyi, bilmiyorum. Bu hoş olmadı. Umarım checkpoint'u boktan silahla vermemiştir. O kadar aldık silah. İğrenç çıktı anasını satayım ya. Yok böyle bir şey. Hah. Ya bu silah idare eder artık.
It's Menendez. He's trying to cover his escape.
32 mermi diyor ama. 32 mermi değil ya.
Stations, this net.
Target Finder işte şimdi lazımdı ya.
Bak şimdi mesela şöyle bir göt ateş ediyor. Ölüp ölmediğini anlayamıyorum amına koyayım. Güzel. Güzel, sen de öl. Al şunu. Oo oo oo. Güzel, hemen al şunu. Oo, bu Type 25. Bay bay. Ulan dibimdesin gerizekalı. Seni followluyorum Harper kardeş. Merak etme.
Push checkpoint 4.